Saadet Partimizin Genel Başkanı Sayın Mahmut Arıkan, Deva Partimizin Genel Başkanı Sayın Ali Babacan, Gelecek Partimizin Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu salonumuza teşrif ettiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yeni Yol Ortak Meclis Grubumuz olarak on dokuz yirmi altı Haziran tarihleri arasında çok anlamlı, çok önemli bir çalışmaya imza atıyoruz. Uyuşturucu ile mücadele kampanyası. Öncelikle bu kıymetli kampanyaya emek veren, katkı sunan, yüreğini ortaya koyan tüm arkadaşlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Detaylı düşünülmüş, özenle hazırlanılmış bir çalışma oldu. Bu hafta gözünüz, kulağınız mecliste olsun, yeni yolda olsun diyorum. Peki biz neden böyle bir çalışmaya, böyle bir kampanyaya ihtiyaç duyduk? Yaptığımız saha çalışmaları, görüştüğümüz uzmanlar, aldığımız raporlar bize acı bir gerçeği bir kez daha gösterdi. Türkiye'de bağımlılık en önemli sorunlarımızdan biri haline geldi. Hatta bizim açımızdan bu konu bir beka meselesine dönüştü. Vakit kaybetmeden bağımlılıkla mücadele kurumunu kurmalısınız. İnsanımız, gencimiz uyuşturucuyla daha tanışmadan önce önlemler almalısınız. İlkokulu, ortaokulu, üniversitesi fark etmeksizin okul önlerinde, parklarda güvenlik tedbirlerini artırmalısınız. En önemlisi de bu işi kökünden kurutmak için önce ahlak ve maneviyat prensibini benimsemelisiniz. Değerli arkadaşlar, bir kez daha tarihin kırılma eşiğindeyiz. Bu kırılmanın nedeni Amerika ve İsrail'in aklı değil çılgınlığı, hukuku değil haydutluğu esas almasındandır. Sadece bölgemiz değil, tüm dünya sapkın bir düşünce yapısının tehdidi altındadır. İsrail, Amerika bu haydutluğa bir an önce son vermelidir. Uluslararası hukuku ayaklar altına alan bu saldırıları derhal durdurmalıdır. Akan kanı durduracak, bölgeye istikrar getirecek bir ateşkesi elbette biz destekleriz. Bu konuda atılacak her türlü adımın yanında oluruz. Ancak işin içerisinde Amerika varsa, işin içerisinde İsrail varsa bizim çok derin endişelerimiz de olacaktır. Gerçekten niyet ateşin kesilmesi mi? Gerçekten niyet silahların susması mı? Gerçekten niyet bombaların durması mı? Yoksa gerçek niyet bölgede tarihinin en büyük güç kaybına uğrayan, demir kubbe efsanesi çöken, sığınakları mesken edinmek zorunda kalan Netanyahu ve şebekesine zaman kazandırmak mı?
Biz bölgemiz için siyonizm ve emperyalizmin insafına bırakılmış günübirlik ateşkesler istemiyoruz. Kalıcı, sarsılmaz bir barışı inşa etmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, kısacası biz Amerika'nın, İsrail'in ateşkes kararına güvenmiyoruz. Bu bölgede kalıcı barışın yegane yolu bölge ülkelerinin Türkiye öncülüğünde ortaya koyacakları birlik, beraberlik ve cesarettir arkadaşlar. Bölgede kalıcı bir istikrar için Türkiye, İran, Mısır ve Pakistan arasında savunma paktı oluşturalım. Bu birlikteliğin caydırıcı gücünü hızlı bir şekilde geliştirelim, genişletelim.
Önce İsrail'in İran'a saldırısıyla başlayan, arkasından bu saldırılara Amerika Birleşik Devletleri'nin de katılmasıyla devam eden ve bölgemiz için gerçekten çok büyük bir risk teşkil eden çatışmalar dün alınan, açıklanan ateşkes e, kararlarıyla şu anda yatışmış görünüyor. Tabii ki bu ateşkes son derece kırılgan bir ateşkes. Her an küçük bir kıvılcımın yeniden ateşi büyütebileceği ihtimalini de devamlı göz önünde bulundurmamız lazım. Ve şu anda derhal ama derhal diplomasiyle, bir müzakere masasıyla bu işin nihai bir çözüme bağlanması, kavuşturulması lazım. Artık bu pazarlıkların sadece İran'la Amerika arasında olması mümkün değildir. Amerika artık bir taraftır. Dolayısıyla tarafsız, muteber birkaç ülkenin de müdahil olmasıyla sadece ateşkes değil, nihai bir barış ve özellikle İran'ın da nükleer programıyla ilgili nihai bir çözümün hızlı bir şekilde oluşması şarttır. Ben daha önce söyledim, tekrar ifade ediyorum. Her egemen ülkenin nükleer teknolojiye sahip olması bir haktır. Nükleer teknolojinin barışçıl amaçlarla kullanılması bir haktır. Hiç kimse başka bir ülkenin bu teknolojiye sahip olmasına karşı çıkamaz, engel olamaz. İsrail'in İran'a saldırdığı ilk sabahki konuşmamda söylemiştim. Sakın ha demiştim, Gazze'yi unutmayalım. Sakın ha bu karşılıklı e, füze atışları, roket atışları, karşılıklı saldırılar Gazze'yi unutturmasın dedim. İran'da ölenlerin devletin, İran devletinin resmi rakamlarına göre baktığımızda sayısının altı yüz olduğunu görüyoruz on iki günde. Peki aynı on iki günde Gazze'de kaç kişi ölmüş biliyor musunuz? Tam sekiz yüz elli kişi arkadaşlar. Türkiye şu anda tarihinin en ağır ekonomik krizlerinden birisini yaşıyor. Gazeteci Fatih Altaylı'nın tutuklanması çok ağır ve orantısız bir karardır.
Cumartesi günü İstanbul'da İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısı yapıldı. O gece saldırı oldu. Tam da salı günü, yani dün itibariyle NATO zirvesinin başlamasından üç gün önce. Bakın mesaj ne Amerika tarafından, Washington'dan, Trump'tan mesaj. Önce Avrupa Birliği üyelerine, Almanya, İngiltere ve Fransa'ya dedi ki, siz görüşebilirsiniz ama savaşa da müzakerede ben karar veririm. İngiltere ve Fransa daimi üye olabilir Birleşmiş Milletler'de ama nihai karar benim elimde. Bu soğuk savaş parametrelerin geri dönmesi gibi ürkütücü bir şey. Türkiye'nin bu meselesini çözmesinin önünde birçok ülke engel olmaya dört gözle bekliyor. Elinizi çabuk tutun. Ne yapacaksanız yapın. P K K bir an önce silahsızlanmalı. Yoksa P K K'nın İran kolu P J A K, İsrail'le işbirliği halinde harekete geçtiğinde aynen iki bin on üçte P Y D'nin harekete geçtiği gibi terörün, ahtapotun bir kolunu kırarsınız, diğer kolu canlanır, gelir öbür kolun yerini alır. Gecikmeyin, gecikmeyin. Bir süreç ya başlamalı ya başlatmayacaksınız, ya başlatırsanız bitireceksiniz. Mundar etmeyeceksiniz.